Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Kullanacağım ipler pembe, sarı, yeşil, bu şekilde Altın Başak marka kullanıyorum. Sizler de yükleyeceğim en yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, zili aktif olarak tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Modelimin yapımına geçiyorum. Modelim bu arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. Arada toplamda 2 zincir çekerek 9 yuva yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya bir sık iğne yaparak 10.'yu tamamladım. 2 zincir daha çektim. Dibindeki yuvaya batarak 11. yuvamı tamamladım. Toplamda 11 yuva yaptım. 2 zincir çekerek. Tekrar 7 zincir çekiyorum. Tersini çeviriyorum. Sondaki yuvamı değil, ikinci yuvama bir sık iğne yaparak yuvamı tamamladım. Tekrar bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Ve zincirli yuvama bir sık iğne yaparak başlıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi 2 kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 1, 2, 2, 2. Toplamda 4 kez milimi ipimden çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve yapmış olduğum trabzanın içine bir sık iğne yaparak zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar içine sık iğne ile devam ediyorum. Toplamda 6 sık iğne yapacağım. Altıncıyı zincirli yuvama yaparak tamamladım. Bu şekilde küçük bir yaprak yaptım. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Ve yapmış olduğum yaprağın arkasından zincirli yuvama bir sık iğne yaparak ekledim. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve ön kısmını çevirdim. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Zincirli yuvamın içine batıp çıktım. Tekrar 2 2 bu şekilde çıkarıyorum. Üzerine aldım. Yuvama batıp çıktım. 2 2 bu şekilde çıkardım içinden. Toplamda 10 trabzan olana dek bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Üzerine aldım. Batıp çıktım. 2 2. Üçüncüyü yaptım. 4 5 6 7, 8, 9, 10. Toplamda 10 trabzan yaptım arkadaşlar. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yaparak tamamladım. Tekrar zincirle devam ediyorum. Toplamda 11 zincir çektim. Ve en tepedeki trabzanımın üzerine bir sık iğne yaparak devam ettim. 4 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim ve yaptığım son zincirin içine sık iğne ile devam ediyorum. Tepede 4 zincir çekerek yuvamı oluşturdum. İşiz olana dek toplamda 12 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12.yi zincirli yuvama yaparak tamamladım. Bu şekilde yaprağım oluştu arkadaşlar. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Yuvama batıp çıktım. 2, 2 bu şekilde bir trabzan yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve trabzanımın içine bir sık iğne yaparak tepedeki zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve aynı zincirli yuvaya batarak dibindeki minik yaprağımı tamamlıyorum bu şekilde. Yuvama bir sık iğne daha yaptım. Tekrar alt kısmındaki zincirli yuvamın içine bir sık iğne daha yaparak tamamlıyorum. 2 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Tekrar 2 zincir, diğer yuvaya geçtim. Sık iğne yaptım. 2 zincir daha, dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 2 zincir çektim. Diğer yuvama geçiş yaptım. 2 zincir çektim. Diğer yuvama sık iğne yaparak yuvalarıma devam ediyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Sık iğne yaptım ve sonuncu yuvamı yapıyorum. 2 zincir çekerek diğer dibindeki yuvaya batarak bir sık iğne yaptım. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum.
Bu şekilde modelimin alt yeşilini tamamladım arkadaşlar. Çok tatlı bir yeşil oldu. Üzerindeki çiçeğimin yapımına geçiyorum. Bir zincir çekip pembe ipimi aldım. Tekrar model bezimi aldım. Yaptığım minik yaprağın tepesindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Ve ipimi uzatarak, elimi üzerinde tutarak bu şekilde fıstığa başlıyorum. Altından geçirdim. İpimi aldım. Tekrar çıktım. Üzerine aldım ve içinden geçirdim. Altından çıktım. İpimi aldım. Tekrar geri döndüm. İpimi aldım. İçinden geçirdim. 2 etti. Altından aldım. İpimi aldım. Çıktım. Üzerine aldım ve içinden geçirdim. 3 oldu. Bu şekilde zincirimin içi dolana dek devam ediyorum arkadaşlar. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Toplamda 18 kez içine dolgu yaptım. Tekrar üzerine ipimi aldım ve topluca içinden geçirdim hepsini. Zincirli yuvamın içine bir sık iğne yaparak tamamlıyorum arkadaşlar fıstığımı. Bu şekilde sıkı bir şekilde fıstığımı tamamladım. Tekrar 10 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Fıstığımın orta kısmından milimi içinden geçirerek bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 10 zincir daha çekiyorum. Ve zincirli yuvamın içine bir sık iğne yaparak diğerini de tamamladım. Bir zincir çektim. Ön kısmına çevirdim modelimin.
Zincirimin üzerine bir sık iğne yaptım. Tekrar iki zincir çekiyorum ve bir sık iğne, iki zincir çektim. Bir sık iğne. Toplamda bu şekilde 10 kez iki zincir çekerek içini dolduruyorum arkadaşlar. 2 zincir çektim. Bir sık iğne, üçüncüsünü oluşturdum. 2 zincir, bir sık iğne, dördüncü yuvamı oluşturdum. Beşinci yuvam oluştu. Altıncı yuvamı oluşturdum. 2 zincir, bir sık iğne, yedinci yuvam oluştu. 2 zincir, bir sık iğne, 8. yuvamı oluşturdum. 2 zincir, bir sık iğne, 9. yuvamı oluşturdum. 2 zincir ve bir sık iğne, sonuncu yuvamı oluşturdum. Bu şekilde tekrar diğer dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bu zincirimin köşesine de aynı şekilde diğerinde yaptığım gibi iki zincir çekerek 10 yuva oluşturacağım arkadaşlar. Toplamda 2 zincir çekerek 10 yuva oluşturdum arkadaşlar bu köşesine de. Zincirli yuvama bir sık iğne yaparak tamamlıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum arkadaşlar. Modelim bitti. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Oldukça tatlı bir model çıktı ortaya. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.